Merhaba arkadaşlar, ben Aydınlar Koleji Matematik Öğretmeni Dilan Bilir. Sizlerle geçen hafta veri işleme ve veri analizini işlemiştik arkadaşlar. Bu hafta ise konumuz açılar. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle açı denir. Şimdi yanda görüldüğü gibi iki tane ışınımızdan oluşmuş bir açı mevcut. Biz bunu nasıl isimlendiriyoruz? A B C açısı veya B açısı veya C B A açısı şeklinde sembol ile gösterilir. Dikkat ettiyseniz her zaman iki ışının kesiştiği nokta ortadadır arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde B açısının B açısının bu açının köşesidir B noktası. B A ışını ve B C ışınları ise açının kollarıdır diyoruz. Yani B köşe, B C ve B A ise açının kollarıdır arkadaşlar. Peki açının ölçüsü? Bir açıyı oluşturan kollar arasındaki mesafeye açının ölçüsü denir. Açının ölçü birimi derecedir ve açımız bir A B C açısının ölçüsü S A B C şeklinde gösterilir. Yani buradaki küçük s harfi bize ölçüyü gösteriyor arkadaşlar. Gelelim aşağıya. A B C açısı bizde burada mevcut. Peki derecesi kaç? yüz on. O zaman biz ne diyoruz? S A B C eşittir yüz on derecedir diyoruz. Bir örnekle devam edelim. Aşağıda bize açılar verilmiş arkadaşlar. Bu açıları uygun şekilde derecelerini yazalım. Şimdi K O L açısı. K O L açısı kaç derecedir? yüz derece. O zaman biz K O L'ye ne diyeceğiz? yüz derecedir diyoruz. Peki L O M açısı kaç derecedir? Hemen bakalım. L O M açısı yirmi derecedir.
N, N, O, P açısı, N, O, P açısı yetmiş derecedir diyoruz arkadaşlar. K, O, N açısı, K, O, N açısı altmış derecedir. Ve son olarak N, O, M. Bakın N, O, M. Şu üç açının toplamının hepsidir değil mi? Yani altmış artı yüz artı yirmi derece. Bu da yüz seksen derece yapıyor arkadaşlar. Yani N O M açısı ise yüz seksen derecedir diyoruz. Şimdi diğer bir başlığımız eş açılar. Ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denir. S K L M, K L M otuz derece, A B C otuz derece. İkisinin de ölçüsü aynı ise biz bunlara eş açılardır diyoruz. O zaman bu K L M ile A B C eş açılardır. Örnekle devam edelim. Diyor ki yanda verilen şekilde A O C, yani A O C açısı yetmiş dereceymiş. S A O B ile S B O C yani A O B açısı ile B O C açıları eş açılardır. O zaman ikisi de aynı dereceye sahiptir. Tamamı da yetmiş ise her biri kaç derece olmak zorunda? yetmişi ikiye bölersek arkadaşlar, o zaman her biri otuz beş derece olmak zorundadır. Diğer bir başlığımız ise komşu açılar. Başlangıç noktaları aynı, birer kolları ortak olan iki açıya komşu açılar denir. Şimdi bakıyorum burada B P K açısına. Burada bir P R ışınıyla ayrılmış. Diyorum ki B P R ile R P K ortak olan bu kenar. O zaman, o zaman diyorum ki bunlar komşu açılardır. Komşu açıların ise ortak bölgesi bulunmaz arkadaşlar. Mesela B P K ile R P K ortak bölgeleri şu bölge olduğu için bunların biz bunlara komşu açılardır diyemiyoruz. Bunlar komşu açılar değildir arkadaşlar. Diğer örneğimizle devam edelim. Diyor ki yanda verilen şekilde bulunan komşu açılarını yazalım. Şimdi burada A O B var, B O C açısı var, C D, C O D açısı var, A, A O B D açısı var. Şimdi bu açıları nasıl komşu veya değil onlara bakacağız. Şimdi dedik ki komşu olabilmesi için bir kolunun ortak olması lazım. O zaman biz onu göz, göz önüne alarak komşu açıları belirleyeceğiz. Diyoruz ki A O B ile A O B ile B O C komşu açılardır. Neden? O B ışını ortak kol. B O C ile C O D komşu açılardır. Neden? Çünkü O C ışını ortak koldur. A O C ile C O D komşu açılardır. Neden? O C ortak, ortak koldur çünkü arkadaşlar. Diğer bir konumuz tümler açılar. Toplamları doksan derece olan açıya tümler açılar denir. Şimdi şekilde de görüldüğü gibi A O B açısı ile B O C'yi toplarsak doksan derece oluyor. Yani biz diyoruz ki A O B açısı ile B O C açıları tümler açılardır. Şimdi örnekle devam edelim. Bize bir sayı verildiğinde bunun tümler açısı kaç derecedir diye sorarsa ne yapabiliriz? Örnekte diyor ki yirmi beşin, yirmi beş derecenin tümleri. Şimdi diğer bir açı kaç olsun ki bunların toplamları doksan derece olsun. O zaman ben doksandan yirmi beşi çıkarır isem ben yirmi beşin tümler açısını bulmuş olurum. doksandan yirmi beş çıkarırsak altmış beş. Yani yirmi üçün tümleri altmış beş derecedir diyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde elli üç derecenin tümleri toplamı doksan derece olmak zorunda yine. O zaman ben doksandan elli üçü çıkarır, çıkarırsam otuz yedi derece. Yani elli üç derecenin tümler, tümler açısı ise otuz yedi derecedir diyoruz arkadaşlar.
Diğer bir başlığımız ise bütünler açılar. Bütünler açılar ise toplamları yüz seksen derece olan iki açıya bütünler açılar denir. Şimdi bakıyorum şekilde de A B C açısı ile C B D açılarının toplamı yani yüz artı seksen derece eşittir yüz seksen derece diyorum. Dolayısıyla A B C açısı ile C B D açıları bütünler açılardır diyorum arkadaşlar. Şimdi bunu örnekte nasıl uygulayacağız ona bakalım. Yine tümler açılardaki gibi tümler açılarda toplam doksan derece olmak zorunda. Bütünler açılarda ise toplamları yüz seksen derece olmak zorunda. Bütünler iki açıdan biri elli üç derece ise diğer açıyı bulalım diyor. Toplamları yüz seksen olmak zorunda ise ben yüz seksenden elli üçü çıkarırsam bütünler açıyı bulurum. Yani elli üç derecenin bütünler açısını bulurum. yüz seksenden elli üç çıkarırsak yüz yirmi yedi derece. Yani elli üçün bütünler açısı yüz yirmi yedi derecedir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir başlığımız ise ters açılar. Kesişen iki doğrudan oluşan zıt yönlü açılara ters açılar adı verilir. Şimdi bize bir A D doğrusu verilmiş, bir de C B doğrusu verilmiş. Aynı şekilde bu dört tane de açı verilmiş. Biz bu açılarda zıt yöne bakanları aynı renkle işaretleyelim. Hemen işaretliyorum. Zıt yöne bakanları aynı renkle işaretliyorum. Diyorum ki zıt yöne bakanlar ters açılar. O zaman bu durumda A ile B açısı, A ile B açısı ve C ile D açısı nedir arkadaşlar? Ters açılardır. Ve ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani A açısı ile B açısı birbirine eşittir. C açısı ile D açısı birbirine eşittir. Hemen devam edelim. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir diyoruz.
Şimdi burada D ile M doğrusu verilmiş ve iki tane açı bize gösterilmiş. Bu iki açı ters açıdır. Neden? Çünkü ikisi de ters yöne bakıyor. Yani bu açımız kırk derece ise bu açı da kırk derece olmak zorundadır diyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimizle devam edelim. Şimdi ilk örnekte K N doğrusu ile N L doğruları verilmiş. Diyor ki soruda yanda verilen şekle göre yazılmayan açıları bulalım. Bize bir açıyı vermiş, diğer açıları da biz bul-, bulmam, bizden bulmamızı istiyor. Şimdi yüz otuz derece bu yönde. Bunun karşısı ne demiştik? Ters açı. Ters açılar da birbirine eşittir. O zaman bu açı yani K O L açımız yüz otuz ise N O M açısı da yüz otuz derecedir diyorum. Peki bu açıyı nasıl bulacağız? Ona bakalım. K O L açısı ile L O M açıları bütünler açılardır. Bütünler açıların ise ölçüleri toplamı ne dedik? yüz seksen derece olmak zorunda. O zaman ben yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsam elli derece. Burası elli derece olmak zorundadır. O zaman bu elli derece ise yani L O M elli derece, K O N ise bunun ters açısıdır. O zaman burası da elli derece olmak zorundadır diyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz ise yanda verilen M, N ve D doğrularından oluşan şekilde A ve B açılarını bulalım. Şimdi bize M doğrusu, N doğrusu ve D